Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaç gündür üstümde aynı kıyafet. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu arada ben artık bunun içine sığmıyorum. Bunun büyüğünü aldım ve yukarıya, yani ikinci kata koydum. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şey, bugün ne yapıyor? Alışmışım. Bugün bizlerle Eliy, Maykıl geliyor. Toca Eliy. O da yani görmemiş olabilirsiniz ama Toca Eliy. Toca Boca'da oynadığı için, o Toca Boca oynadığı için Toca Eliy diyorum. Normalde direkt Eliy adı. Neyse, şimdi onun gelmesini falan bekleyeceğiz. Ve benim de üstümü değiştirmem gerekiyor. Şu kamerayı şöyle şuraya koyayım. Buraya zaten durduracağım. Evet arkadaşlar, size dediğim o kadar büyük şey. Ee, biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Yani bir tane videomda söylemiştim. O videomun ama daha yüklemedim. Arkadaşlar yani ben şimdi siz de biliyorsunuz diyeceğim. Biliyorsunuz ki ben hamileyim. O videoyu yüklersen hamile olduğumu bilirsiniz. Yani söylemediysem de söylüyorum. Ben hamileyim arkadaşlar. Bu yüzden göbeğim bu kadar şiş. Neyse. Neyse neyse neyse. Benim yemek yapmam gerekiyor. Ama yemek yapmadan önce kendime bir kahve almam gerekiyor. Bu arada bu kahve makinesi falan her şey değişti ya. Ev değişti, her şey değişti. Neyse. Alex'in telefonuna bakacağım. <laughs> Şuradan şuraya bir masa koymadık ya. Ne kötü. Mutfağa gideyim. Şu çayı koyayım. Heh, tamam. Şimdi Alex'in telefonunu alabilirim. Aldım. Vay canına. Arkadaşlar Maykıl geliyor dedim ya. Siz bunu biliyor musunuz? Hey George, versene borç. Olmaz Maykıl, bende de yok. Bunu biliyor musunuz? Hmm, mesajım geldi. Kusura bakmayın. Akıllı saatimden. Neyse. Videomuza devam edelim. Aa, arkadaşlar bizim bu bahçede değişti. Bu arada ben buraya bayıldım. Aa, kahvemi almadan nereye gidiyorum? Ama bunun telefonu ben ne yapayım? Kapan. Kapanmıyor da ya. Ne sinir bir telefonu varmış Alex'in. Benim telefon bence ondan yüz bin kat daha iyi.
yüz bin diye bir sayı var mıydı? Neyse neyse. Baloncuk makinesi. Çocuklar burada oynuyor falan diye. Onlar da birazdan gelirler artık. Ne zaman gel gelirlerse gelirler. Ben şunu kapatayım, çok ses yaptı. Gelsinler artık ama yani canım sıkıldı. Üf, geldik ama hala açmıyor ya. Uf, sonunda geldiler ya. Şu çayımızı içim soğudu. İki saattir ben de açmıyor diyecekler. Ve demişlerdir. Kesinlikle. Geldim geldim. Kapı kilitli ya. Her ben niye bu kapıyı kilitliyorum? Ben kilitlemiyorum daha doğrusu Alex kilitliyor. Merhaba. Merhaba canım, merhaba. otuz saattir beklettin bizi. Ağaç olduk. Evet Lil'cim, bizi otuz saattir beklettin. Evet teyze ya, bizi otuz saat beklettin. Küçük bücür, seni çok özlemişim. Ay. Teyze bana bücürtleme ya. Ben bücürtleyince sinirleniyorum. Bana bücürtleme. Tamam demem demem. Ama sen ne yaptın bakalım? Kaç yaşındasın sen? Üç yaşındayım. Ha, bizim kız da dört yaşına girdi. Neyse hadi sen kızımın odasına çık. Onunla birazcık oyun oynayayım. Odası kaçıncı katta, evinizi değiştirmişsiniz bu yüzden bilmiyorum. Zaten siz de hep bir ev taşınırsınız. İlk önce bir katlı ev, sonra iki, sonra üç. Dördü de çıkarsın herhalde yakında, Allah Allah. Çıkayım ben bari. Ay şu çocuklar. Ay canım bizi uğurlayamadı. Ay dur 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 durun. Evimin de sakın adım atmayın. Sık bakayım şunu. O. Ne kadar konforluymuşsun evine ya. Evet, evime konforluyumdur canım. Ha. Evime konforluyum ben canım. Ayrıca. Neyse neyse hadi çık. Ana hadi. Sür. Hadi hadi hadi. Kusuruma bakmayın. Ne kusuru canım? Ne kusuru? Hadi Michael ya artık nasıl? Şunu da sıkayım. Tamam. Benim şu telefonumu tutar mısın?
Neyse gelin hadi. Tamam canım, geliyoruz. Evin ne kadar değişmiş. Aynen, evim çok değişiyor. Evim çok değişir benim. Söyleyeyim. Senin kızında böyle bir kıyafet var mı? Kıyafet varsa giysin. Evet var canım. Giyebilir. Hani. Dur bir dakika, ben ona söyleyeyim. <gasps> Sen hamile misin? Evet. Videolarımı izlemiyor musun? <laughs> Yok be canım. Ben senin videolarını izliyorum. <laughs> O zaman hamile olduğumu bilirim. <laughs> Canım. O zaman hamile olduğumu bilirdin. Video yüklememişsin, videoyu yüklememişsin, videoyu. Video yüklememişsin. Videoyu yüklememişsin canım, videoyu, videoyu. Videoyu yüklememişsin canım benim. Videoyu yüklememişsin. Videoyu yüklememişsin canım, video, video. Ay tamam uzatma ya, ben haber vereyim. Aa, şu telefonun iki saattir de bende kaldı. Ver. Teyzeciğim sen niye hala çıkmadın? Odayı bulamadım bak. Üçe çıktım. Sonra bire baktım. Bir de yok. Teyzeciğim nerede bire baktım? Bir de oda mı olur ya? İki de. İki de dur ben seni çıkartayım. Tamam. Tamam teyze çıkar. Neyse gel hadi tatlım gel. Tamam teyze geliyorum. Evin ne kadar büyükmüş. Evet büyük. Oraya da insan duruyor. <gasps> Vay canına. Kızın tableti mi var? Evet tatlım var. Senin yok mu? Yok var. Anneciğim hadi kalk Emily. Kızım kalk. Ne oldu? <gasps> Valla valla vıttı vıttı. Bir saniye çıkar mısınız lütfen odamdan, anne sen kalabilirsin. İkiz olmuşuz. Evet. Lop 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 lop. Aa, ikiz. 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 Gel. Sen resim çizelim birazcık. Dur şunları ben şöyle şuraya koyayım. Silgi kalsın. Şuradan boya kalemliğimi alayım. Bir de normal kalem çıkartayım.
Sana bunu veriyorum. Kendime bunu alıyorum. <sighs> Anne bize kağıt getir. Tamam kızım, getireyim. Neyse kağıtlarını verdim. Onlar çizerler artık. Ben de ineyim. Hı, şöyle da yapalım. Bitti. Ben iki tane çiçek çizdim. Bu iki tane çiçek moru sensin, pembesi benim. Çok güzel olmuş. Neyse. Ben boyamasını da şu kırmızı. Aa, orası pembeymiş. Yarım kalmış. Orayı da boyadım. Yerine koyayım. Hadi toparla sen de. Tamam, toparlıyorum. Ama çok güzel bir odam varmış. Söyleyeyim. Evet, çok güzel bir odam vardır. Ben şimdi bunları açacağım. Bekle. Bak, açmak için bir bu, bir de bu. Bak açıldı. Ha, Melodi hayranıymış ya. Evet, ben Melodi hayranıyım. Ben Kuromi hayranıyım. Neyse gelerek tabletle oynayalım. Sen kalemsiz oyna. Ya da ben de, ben de kalemsiz oynayayım. Ama bunun için nereye gitmemiz gerekiyor? Burası neresi? Çok garip bir yer. Bizim evde böyle bir şey, bir yer yok ya. He, burası bizim ütü odamız. Güzel bir odaymış. Aa, çok güzel bir fikir geldi aklıma. Bir tane. Şimdi bak. Fikrim ne biliyor musun? Yukarıda annem videolarını biliyor ve bir tane videosunu ben sileceğim. Ve o videoda ne olacak? Tabii ki de arkadaşıyla çektiği video olmayacak. Ne olacak? Ne olacak ya? Allah Allah. Neyse ya, ben orada bakarım. Hmm. Annem geliyor, annem geliyor, annem geliyor. Saklan kız. Şimdi biz burada böyle oturuyormuş gibi davran. Uf, ay, üstümü değiştireyim valla, piştim bunlarla. Bol bir şey giyeyim, daha karnım şişmedi. Şişti aslında ama bununla pek rahat edemiyorum. Daha karnı küpürünü alacağım bunu. Ama üstünü değiştirmem gerekiyor çünkü kaç videodur bununlayım. Ay, giysem şu Bana yakıştı gibi. Başka neyim varmış bakalım. Bir de şunu bir deneyelim. Bu da yakıştı. Bu çok güzel. Bu çok güzel. Bunu giyeceğim. Geri yerine koyalım. Bu nasıl olacak bana? Bu da çok yakıştı. Ama neyse ya, bunu giyeyim. Ne makyaj yapayım. Misafirler de gitti. Bir dakika. Abo, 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 abo. Kız, senin annen baban gitti. Niye? Bugün sizde kalıyorum. Biz böyle siyah mıyız ki? Bir dakika, siyahız herhalde. Yok, siyah. Neyse ya. Birimiz salonda yeter, birimiz burada yeter. Ben şurada yeter, hem salon sıcak oluyor. Yazdayız zaten. Ne alaka ya kızım, ilk bahar sonbahar da benim de kafamı karıştırdım. Neyse bugün bizde kal bari, annene babanı söylemeyeceğim. Annene babana söyleme, merak etme. İnanamıyorum ya. Nasıl oldu ki? Neyse şu kamerayı şuraya koyayım da kirlileri atayım. Şunu giymiştim. Şunu giymedim daha. Bunu giymiştim. Ay bunu giyiyorum. Bunu giymiştim. Bunu giymiştim. Herkes bir şeyler giydi işte. Bunu giydim. Üstüne leke düştü, yemek yedik çünkü. Ve tıka basa doydum. Şunu atayım. Hemen çamaşır suyunu dökeyim. Bir de şunu dökeyim. Heh. Aa, dur bir dakika, arkasına gittim. Yaptım. Hı. Uuu, ne zaman bitecek ya? Neyse kapatayım kapağını. Çalışsın o. Şuraları süpüreyim ben. Bir dakika, orada bir pislik mi var? Bir saniye. Yok, bir pislik yokmuş. Ama yine de ben süpürmek istiyorum.
Of, ev tertemiz oluyor. Ev tertemiz oluyor. Ev tertemiz oluyor. Bitmiştir ya. Evet, bitmiş. Ay, çok parlıyor. Şimdi kurutmaya verelim. Ay, yanlışlıkla bunu kapattım. Kurutmada da kurutsun. Tamam. Kurudular. Ne oldu ya? Neyse, şunları yerine koyayım. Hı. Ay, bu bana çok yakıştı. Zaten dışarı çıkacaktım. Aa, ben video çekiyordum. Doğru ya, unutmuşum. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi biz neyse videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.